Evet. Metin yine bir kilit çıkarttı. Yine inanışlar gereği herhalde atılmış suya. Anahtarları da üstünde duruyor. <laughs> Kilit açılmış ama. Herhalde sıkıntısı da çözülmüştür atan kişinin. Umarız. <laughs> Metin, ne yapıyorsun?
GoPro 4 Silver modelimi şu anda yerleştiriyorum. Hazırlık aşamasındayım.
Çok güzel. Bu arada bende şey var.
İnşallah çok güzel bir çekim yapacağız.
Buğu önleyici sıvı var. Ondan sıkalım içine. Ben kendiminkine de sıkacağım.
Evet, ben çünkü bunu 30 saniyede bir tekrar
Aynen. Yani çok faydası olmuyor ama yine de deneyeceğiz. Bugün tarih 29 Eylül mü?
en azından. Evet.
29 Eylül 2020. Çok güzel bir yerdeyiz Metin'le. Yerimizi söylemiyoruz. Çok güzel bir yer çünkü.
Evet, gizemli bir yer.
Harika bir yer. Zeytin ağaçlarının dibinde. Muhteşem bir yerdeyiz. Dalış yapacağız. Umutluyuz. Umarım güzel şeyler çıkar Metin. Senin umudun nasıl?
İnşallah. %70 şu anda.
%70.
Evet. Bakalım inşallah.
Ben bir şey diyemiyorum. <laughs> Henüz bir şey diyemiyorum. Güzel bol bol bozuk para buluruz yine umarım.
Videonun sonunda güzel şey.
<laughs> Videonun sonunda ganimeti bakacağız hep beraber. Hadi bakalım.
İki. Kaç tane var? Kaç tane? Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. İyi. 0.
Evet. Metin, bugün ganimeti vuran sensin.
Vurduk abicim böyle bu.
Benim için çıkarttığın kurşunlar için ayrıyetten teşekkür ederiz.
Evet. <laughs> Bir tane uzun olacaktı.
Baya güzel.
Ha şuymuş, tamam.
Aynen. İskandil kurşun diyoruz onlara. İskandil kurşun. Şuna baksana ya, 100 gramlık, 200 gramlık mı nedir bu? Baya güzel bir kurşun. Evet, birisi şifreli kilit şeyi, anahtarı atmış buraya.
Evin anahtarını.
Evet, bakalım neler çıkarttın Metin. Şu çok hoş bir yüzükmüş ama.
Valla evet.
Ama şey yapmış değil mi?
Artık kararmış herhalde.
Kararmış ama eski bir yüzük bu bence.
Bence de eski. Bayağı, bayağı bir önce.
Anneannemin yüzüklerine benziyor. Paraları bir gruplandıralım mı?
Evet abi.
Şöyle 1 lira 50 kuruş.
Yenileri.
1 lira 50 kuruş, 50 kuruş, 1 lira.
Yenileri sonra atalım abi.
İyi iyi, günü kurtarmışsın Metin.
<laughs>
Eskiden şuraya şu 50 kuruş. Bak değişik bir 50 kuruş ha.
Evet.
50'si büyük. İlk çıkan 50 yeni kuruş. Aynen yeni, yeni 50 kuruşlardan.
Evet.
Yine 50.
Eski
Yeni paraları şuraya at, oraya mı atıyorsun?
Fark etmez. Öyle ayırıyoruz.
Ha. Yeni eski diye ayıralım. Bu da 1 lira, bu da 1 lira. Bu da 50 kuruş. 50 kuruş, 25 kuruş. 25 kuruş, 25 kuruş.
Olmuyor. Ha.
Şimdi şurada eskilere bir bakalım. 25 bin lira var mesela. Yılı kaç?
96.
96. Ben 14 yaşındaymışım o zaman Metin. 10 bin lira var. Yılı 93 mü?
Kaç? Bakayım, 93 herhalde.
25 bin. Yine 93 yılından galiba. Wow. 100 bin lira. 99. Ben 17 yaşında bıçkın bir delikanlıyken.
<laughs>
94. 5 bin lira.
Şu anda 5000 lira en eski.
Evet. 97. En eski o mu şu an?
Evet.
50 bin lira.
Kaç?
Bunun yılı nerede yazıyor yahu? Bazılarının arkada yazıyor. Oo. 98'miş bu, pardon.
Evet.
Tamam. 2002. 98. 25 bin lira.
25 bin lira 94.
5 bin lira. 94. 100 bin lira. 2000.
Rekor 5000 lira daha.
Bak şimdi şurayı sayalım mı? 1. Sayalım hadi Metin.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
6 9 10
10. Başka bir lira var mı?
var.
Var.
11
12,
13.
14.
Şöyle iki tane 50 kuruş.
Bozuklukları sayalım.
15 17 19
16, 18, 20,
20 buçuk.
21 buçuk, 22.
<laughs> Bunlar evet
Şöyle bir 25 kuruş daha var mı?
var. Tamam.
23 lira. Bugün gitsek harcasak <laughs> 23 liralık bozuk parayla Metin.
<laughs>
Tabii Metin olayı bir şey tık öteye götürdü. Göğüste ağırlık var.
Görüşürüz. Belli.
Belde ağırlık var. Dolayısıyla bir buçuk, bir, bir buçuk, 2 metre aralıklarına değil mi Metin dalabiliyorsun.
Evet. Dibe de alabiliyorum.
Aynen, kendini batırıyor. O da çok fark yaratıyor açıkçası. Ben onu yapamıyorum ve çok sığ suda belli bir aralıkta dolaşmak zorunda kalıyorum. Dedektörü yere temas ettirebilmek için.
Yani kıyı temaslarda insanlar yürüdüğü için çok fazla sağlıklı olmuyor.
O da aynen orası da sınırlandırıyor yani. O da çok verimli olmuyor ama yine de çok keyifli bir etkinlik. Ben bol bol yalnız balık görüntüleri falan aldım.
Evet.
Güzel görüntüler aldım.
Güzel balıklar var.
Yani hepsini harmanladığımızda güzel görüntüler ortaya çıkmış olacak. Bugün belki devam edebiliriz, belki etmeyebiliriz. Şimdilik şu ana kadar güzel. Metin, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim abi.
Eyvallah.